مكنوزاتهم دائما والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha. Fatiha.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahir. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Al-Fani Tarikatuna as-suhba ve hayr fil cemiyye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tera nâse sukâra ve mâ hum sukâra velâkinne azâbullah şedîd. Sadakallahul azîm. Allah Azze ve Celle bu ayet Kur'an-ı Azimüşşan her zaman için geçerlidir. Allah Azze ve Celle'nin mübarek müşerref kelamı kadimdir. Onun kelamı her zaman için, bu yani kıyamet için söylerler ama her bu dünyada da insanlar ahir zamanda sarhoş gibi diyor. Sarhoş gibidirler. Sarhoş değiller diyor. Ama vaziyetten, durumun kötülüğünden dolayı sarhoş gibi oluyorlar. Bu zaman da aynı şekildedir. Diyor, kıyamet günü o daha şiddetli olur. Ama şimdi de aynı ona benzer bir şey. İnsanlar Allah Azze ve Celle unutmuş. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Ne edeceklerini bilmiyorlar. Yol var önlerinde ama sarhoş oldukları için hiçbir şey görmüyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir oraya vuruyorlar, bir buraya vuruyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin selamet yolu bellidir. Selamet İslam'dadır. Başka şeyde değil. O yolu bırakan böyle sarhoş gibi derler. Sarhoş şey yapar. Sarhoş nasıl hiç kendini zapt edemezse bu insanlar da aynı şekilde. Doğru yola gidip sağlam Allah'ın ipine sarılan o sağlam durur. Öteki onlar başkaları Bir oraya, bir bu sistem var, bu bir öteki sistem var, bu yok kendi kafasına göre sistem yapmış, yok şeyde kendini akıllı zannedip insanlara da zarar verir, kendine en büyük zararı kendine de verir, başkalarına da verir. Onun için Allah yolundan ayrılmayın. Allah yolunu takip edin. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirin ki ne kadar onları yerine getirirseniz o kadar selamette olursunuz. Sarhoşluktan uyanırsınız. Bu dünya sarhoşluğu faydasızdır. Bunu bırak, daha beter bu yetmiyor ya, bir de üstüne üstlük her türlü şeyler kullanırlar ki daha fazla sarhoş olsunlar. Onları kullanan sarhoşluktan değil, kendini mahvetmiş oluyor, etrafındakileri de mahvetmiş oluyor. Allah muhafaza etsin. Kötülükten kurtulmak isterseniz Allah yoluna sarılın. Allah yolunda olun. Allah'ın istediği gibi olun. Şeytanların izinden gitmeyin. Onların gösterdiği yol, yol değildir. Yaptıkları iş, iş değildir. Faydası yoktur. Faydası olsa kendilerine olacaktı. Allah muhafaza etsin ümmet Muhammed'i, çoluk çocuğu onlara da musallat olmuşlar. Her türlü kötülüğü öğretiyorlar. İyilik dediğin şeyi ortadan kaldırmak istiyorlar. Ama Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacak inşallah. Bu sarhoşluğun sonunda selamet olacak. Bu karanlığın sonunda aydınlık olacak, nur olacak inşallah. Allah o zamanları tez zamanda getirsin, görelim inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.